Vurmuş nenem. Vallahi de vurmuş. Yok nenem, ben daha fazla duramayacağım. Kocam poliste, kardeşim ameliyatta, ben daha fazla duramayacağım. Vallahi duramayacağım.
Hele bir Mehmet gelsin. Ha? Gideceksin elbet ama şimdi zamanı değil.
Ne zaman doğru zaman? Ne zaman doğru zaman? Yeter artık nenem. Yeter, yeter. Vallahi de bittim artık. Vallahi de bittim.
Ah, ne kurban.
Ne aletliymişim ben nenem. Allah'ım alsın şu canımı da kurtulayım artık. Yeter, yeter.
Şşt. Tövbe de. Tövbe de. Allah büyüktür.